Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Selimiye anı kitabımıza özellikle yazarak koyacağım tatlı bir olayı anlatacağım şimdi size, vatan millet yararına aziz vatandaşlarım. 13 Eylül 2022'de Amerika'da dünya liderlerinin bir toplantısı oldu. Dünya liderleri herkes kendi memleketinin meselelerini ve ortamı, dünya ortamını sırayla anlattılar. Evvela Türkiye Cumhuriyetimizin Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın konuşması tüm dünya liderlerini etkiledi, dünyayı etkiledi ayrıca. Amerika'nın New York'taki en büyük gazeteleri şöyle yazmışlar. Tayyip Erdoğan bir siyaset cambazı ve devam ediyor. Diyor ki bu cesur, ikna edici, barışçı, ikna gücüne sahip yürekli bir lider dünya için bir kazançtır. Dünya bu liderin kıymetini bilmeli. Türkiye evvela dahi bu liderin kıymetini bilmelidir. Bir senatodan, Amerikan senatosundan 90 yaşlarının üzerinde bir şahsiyet anlatıyor. Diyor ki Amerika'da 5 tane başkan gördüm Amerika başkanlarından. Bunların himayelerinde en yetkili yerlerde çalıştım. Dolayısıyla bütün dünya liderlerini, dünya ortamını iyi bilen biriyim. Fakat şimdiye kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Tayyip kadar akıllı, cesur, başarı, beceri, maharet, meziyet sahibi de görmedim. Türkiye ve dünya bu barışçı zatın, değerli insanın kıymetini bilmesi lazımdır diye yazıyor. Ben de tabii Cumhurbaşkanımız olarak bu olay benim çok hoşuma gitti. Aziz vatandaşlarım, lütfen bu olayları siyasete yorumlamayın. Vatana, millete, devlete yararlı olsun da hangi partiden kim olursa olsun onlar takdir edilir. Bu bilgiyi vatandaşlarıma armağan ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.